Evet arkadaşlar, şimdi nereye gelelim? Adıyaman'da bir grup başkan vekilinin katılmış olduğu bir toplantıda Ali Avcı diye bir AKP'li sandık başkanı görevlisi olan bir arkadaşımız ne dedi? Dedi ki bu anlattığınızı boş verin. Hamaseti boş verin. Uçak ürettik. İşte Çanakkale'den daldık, Atlas Okyanusu'nda çıktık. Bunları boş verin dedi, boş verin. İşsizim, işsizim. Açım dedi, açım. Açlığıma çare bulun dedi. Ne yapıldı karşılığında? Ama grup başkan vekilini tebrik ediyoruz. Şunu demedi Ali Avcı kendi partilisine. Ananı da al git demedi. Tabii. Seni çıktığın yere kadar kovalarım demedi. Tebrik ediyoruz. Muazzam tebrik ediyoruz. Ama şunu da demedi. 2002 yılına kadar bu bardak var ya bardak. Ey AKP grubu. Türkiye'de bu bardak üretilmemişti. AKP sayesinde üretildi. Evet, evet. Niye? Elbistan'da bardaktan su içilmiyordu. Neden su içiliyordu? Foterden su içiliyordu, foterden. <laughs> Bakın, bakın arkadaşlar. Bu kim biliyor musunuz? Bu kim? Semra Arslan. İyi bakın, iyi bakın. Sayın Grup Başkan Vekili iyi bakın. Semra Arslan Gebze'de bir pazar esnafı. Ne satıyor biliyor musunuz? Ha bu maydanoz var ya, maydanoz.
Buyurun toparlayın.
Semra Güzel şu maydanozu satıyor. Şu maydanozu satıyor. Satarken de ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki bu maydanozun bana maliyeti 2 lira 750 kuruş. Diyor ki ben bu maydanozdan 2,5 kuruş kazanıyorum. Dedi ki bana, dedi ki çocuğum dedi, git mecliste bunu ifade et. Ne et dedi? Ben şimdiye kadar AKP'ye oy verdiğim için pişmanım dedi. Bakın <laughs> bu kim? Bu ne? Bu sizin ampulünüz. Bu ampulü kim patlatacak biliyor musunuz? İlk seçimde bu ampulü Semra Aslan, Gebze'deki pazar esnafı, koyun üreticisi AKP'li Ali
Buyurun Sayın Ünal.
Şimdi Sayın Başkan, ben sadece Halk TV'nin 11.02.2021 yılında Mahir Ünal'ın Türkiye'de bardak yoktu sözleri çarpıtıldı, işte gerçek diye Halk TV'nin bile kullandığı ve sözlerin nasıl bir dezenformasyon aracı haline getirdiğini Halk TV bile kabul etti o dönemde. Çünkü Halk TV bu konularda...
A Haber 2 kere 2 4 bile demez.
Şimdi A Haber'le Halk TV'yi yarıştırmak için konuşmuyoruz.
2 kere 2.
Sadece bir gerçeğin altını çiziyoruz.
A Haber 5 der. Reis Kerra cetvelini
Şimdi Özgür Bey, Adıyaman'da Cuma günü İl Danışma Meclisi toplantısında
Buyurun.
esnada Adıyaman'da Cuma günü İl Danışma Meclisi toplantısında konuşma yaptığım esnada bir vatandaşımız orada bir ifade kullandı. Ya görüntülerde de var. Diyorum ki güzel kardeşim konuşmamı bitireyim seninle konuşacağım diyorum. Dolayısıyla salondan çıkarılmadı. Aynı salonda konuşmam bittikten sonra kendisiyle görüştüm, kendisiyle konuştum ve maalesef ertesi gün işte şimdi neden Halk TV diye sordu Sayın Özgür Özel. Halk TV ertesi gün Ali Avcı'yı televizyonlara çıkarıp benimle konuştuğunun aksine başka beyanlar ortaya koydu. Bu konunun burada tartışılmasını ya da uzatılmasını da istemiyorum. Sayın Hatip konuyu açtığı için gerekli açıklamayı yap.
Önergeyi oylarınızı sataşmadı. Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, bir dakika. Kabul etmeyenler kabul edilmemiştir. Şimdi buyurun, buyurun.
Sayın Başkan, Sayın Başkan, değerli genel kurul, şu anda edindiğimiz bir bilgiye göre Ali Avcı 100 tane koyun sahibi, koyunlar isyan etmiş. Sayın Mahir Ünal neden bizi terör örgütü ve Ali Avcı'yı da terör örgütünün lideri olmamakla itham etmediği için şu anda bize böyle bir talepleri var. Sayın Meclis'e paylaşıyorum. Evet, yalnız bir şeyi de atlattı.
Şimdi
Öğretmenken serveti neydi?
kapatın ya, kapat.
Şu anda
Kapat. Şimdi okutacağım iki önergeyi aynı mahiyettedir. Bu önergeleri okutup siz buyurun Özgür Bey.
Sayın Başkan, şimdi Sayın Mahir Ünal birkaç şeyi birden yapıyor. Birincisi Halk TV bile yaptı diyerek Halk TV'yi eleştiriyor. Oysa Halk TV şunu söylemiş. Hemen açtım baktım. Süleyman Soylu'nun bana kazandırdığı bir özellik var. Bir AK Partili ne derse desin, akla çok yakında gelse kaynağına git bak. Yalan bitmeden doğru konuşmuyorlar. Döndüm baktım, 8 saniyelik kısmı bizden önce bırakın bardak su, bırakın suyu bardak bile yoktu demiş kısmını kırpmışlar. Halk TV diyor ki bulun dönün tamamına bakın diyor. Tamamında diyorsunuz ki %70'i bardağın dolu, 30'u boş. Hep boş tarafa bakıyorsunuz ama biraz da doluyu konuşalım. Bırakın bardağı, bizden önce su bile yoktu. Halk TV esas ironiyi sizin savunduğunuz kısmın üzerinden olmayana ergi yöntemiyle sizin yapmaya çalıştığınız bir saptırmayı, bakın dediği gibi 8 saniyeyi değil tamamını yayınlayalım demiş. Okuyunca insan daha çok ürperiyor. İkincisi, sizin çıktığınız, aldığınız, dışarıya çıkardığınız kişiyi Anadolu Ajansı'nın önünde mevcutlu getirip kendi il başkanlığınızda sorgulayacaksınız. Orada bir sorun yok. Ondan sonra Halk TV gidip mikrofon uzatacak. O zaman orada başka bir şey var. Eğer bir baskı varsa AKP Grup Başkan Vekilinin AKP il binasında devletin ajansını kullanarak vatandaşı sorguya çektiği anda baskı vardır. Halk TV'nin röportajında değil. Teşekkür ederim.